I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kia'dayız. Kia'da yeni Kia Ceed aracımızı inceleyeceğiz. Aracımız geldi. Sizlere detaylarıyla anlatacağım. Lütfen arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanala abone olup bol bol yorum atıp videoları da beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce aracımızın fiyatı ve paketiyle başlayalım. Aracımız yeni Ceed Hatchback Cool paketten oluşuyor. bir sıfır turbo beslemeli bir motorumuz var. Burada tüm özelliklerini aracımızın görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, aracımız oldukça hoş. beş yüz on dokuz bin dokuz yüz liralık da bir fiyatımız bulunuyor. Manuel klimamız, Bluetooth'umuz, elektrikli park frenimiz gibi birçok özelliğimiz bu araçta tercih edilmiş. Şöyle onu da sizlere göstereyim. Şimdi ön kısımdan başlayalım arkadaşlar. Aydınlatmamızı da yakın bir şekilde sizlere göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? L E D gündüz farlarımız ve halojen farlar bu araçta kullanılıyor. Şu kısımda yine çok güzel görüntülere sahip. Sola doğru geçecek olursak bu kısımlarda arkadaşlar krom detaylar ızgarada hakim. Yine ön park sensörü bu araçta maalesef bulunmuyor. Kia amblemi de oldukça hoş. Yeni Kia Ceed. Bakın şöyle detayları sizlere alayım. Şimdi yan kısma doğru geçelim. Yan kısımdan da aracımızı şöyle göstereyim. İlk gözünüze çarpan ne oldu? Bence jantlar oldu. Jantlar oldukça güzel. Aracımızda şöyle sizlere göstereyim arkadaşlar. iki yüz beş elli beş on altılık lastikler bu araçta kullanılıyor. Jantlarımız çok farklı. Yani nasıl farklı arkadaşlar? Normal Kia jantlarından farklı olarak burada sadece orta kısımlar dolu. Aralarda yine boşluklar oluşturulmuş. Ortada da yine yeni Kia amblemimiz bulunuyor. Sol tarafa şöyle bir geçelim. Şöyle sizlere geniş bir görüntü alayım. Aracımız oldukça hoş. Yine köpek balığı sırtı antenimiz de bu araçta bulunuyor. Arka kısma doğru gelelim. Yine yeni Kia amblemimiz bu araçta dikkat çeken bir özellik. Arka park sensörlerini yine şu kısımlarda görebiliriz. Bakın egzoz çıkışımız da oldukça güzel. Yine alt kısımdan da şöyle sizlere aracımızı göstereyim.
Geri görüş kameramız bu araçta bulunuyor. O da şu kısımda. Şimdi bagajımızı açalım. Bagajımız oldukça geniş. Şurada halojen bir aydınlatma kullanılmış. Yine kancalıklarımız bu kısımlarda bulunuyor. Burada arkadaşlar yine yükünüzü bağlayabileceğiniz güzel detaylar var. Koltuklarımız geriye yatıyor. Koltuklarımız geriye yatığında tabii daha geniş bir bagaj alanına sahip. Burada bakın şöyle göstereyim. Bölmeliklerimiz var. Bu bence çok kullanışlı olmuş şu kısımlarda. Eşyalarınızı koyabileceğiniz alanlar mevcut. Paspaslarımız, her şeyimiz burada. Yine şu kısımda da yangın tüpümüz bulunuyor. Şöyle sizlere göstereyim. Aracımız oldukça hoş. Şimdi bagajımızı kapatalım. Şöyle stoplarımıza bakalım. Bakın arka kısımda, şu kısımlarda yine piyano black detaylar hakim. Şimdi aracımızın iç kısmına geçelim. Asıl detaylar iç kısımda arkadaşlar. Şimdi iç kısma geçtik. Şu aydınlatmalarımızı bir söndürelim. İlk olarak dikkat çeken tabii ki de kadran oluyor arkadaşlar. Ortada çok büyük bir display kullanılmış. Normal Kia'daki displaylerden farklı olarak. Buradan tüm her şeyi görebiliyoruz aracımızda. Sürücü yardımı, işte gösterge panelimiz, aydınlatmamız, her şeyimizi buradan kontrol etmek mümkün arkadaşlar. Bakın tuşlar yardımıyla bunları gerçekleştirebiliyoruz. Kadranımızın çevrelerinde arkadaşlar bakın buralar derinleştirilmiş, normal Kia'da kullanılan kadranlardan farklı, oldukça şık gözüküyor. Şöyle enerjimiz varken sizlere göstereyim. Ardından malzeme kalitemizle başlayacağız. Oldukça şık arkadaşlar. Şimdi enerjimizi kapatalım. Akümüz bitmesin. Bakın müzikle bizi uğurluyor. O zaman malzeme kalitemize başlayalım mı detaylara? Yumuşak. Bakın yumuşak malzeme burada var. Şurada piyano black detayımız var. Oldukça şık. Bu kısımda krom detaylarımız hakim. Burada arkadaşlar yine deri malzememiz var. Burada yine deri malzememiz kullanılmış. Krom detayımız yine burada mevcut ve burada yine piyano black detaylar var. Bu kısımda arkadaşlar elektrikli ayarlanabilir yan aynalarımız bulunuyor. Burada dört cam otomatiğimiz ve arka cam kilitleme tuşumuz da mevcut. Şu kısımda ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Gelelim ön taraftaki malzeme kalitemize, oldukça kaliteli. Buralar hep yumuşak arkadaşlar. Böyle boylu boyunca uzanıyoruz. Bakar mısınız? Çok hoş. Gelelim yan kapı detaylarına. Diğer kapımızda arkadaşlar yine piyano black detaylar, krom detaylar hakim. Şöyle sizlere onu da göstereyim. Oldukça şık. Yine yumuşak malzememiz ve deri detaylarımız kullanılmış. Şurada da yine ufak bir saklama alanımız bulunuyor. Bu tarafa gelmişken torpidomuza bakalım. Işıklı bir torpido bulunuyor. Oldukça da geniş torpidomuz.
Geldik sol kısma. Burada arkadaşlar menfezlerimize bakalım. Menfezlerimizden şu kısımlara doğru uzanan piyano black detaylar oldukça şık olmuş ve menfezlerimiz aşırı geniş arkadaşlar. Çevresi de krom detaylarla süslü. Orta kısım menfezlerimizde yine çevrelerinde piyano black detaylar ve krom detaylar hakim. Sağa doğru geçecek olursak sol taraftaki menfezlerimizde aynı tasarımlar kullanılmış. Gelelim orta kısma. Multimedya. Bakalım mı multimedyamıza? Multimedyamızı açtım arkadaşlar şu anda. Fix Kia'da kullanılan multimedya. Her şey aynı arkadaşlar. Oldukça güzel. Sadece şu aşağıda bulunan tuşlar burada dokunmatik olarak yerleştirilmiş. Hassasiyetleri oldukça iyi. Bakın şuradan sesimizi kısalım. Aracımızda Android Auto ve Apple CarPlay'de bulunuyor. Bakar mısınız? Hassasiyeti oldukça güzel. Aracımızı buradan kilitleyip açabiliyoruz. Dörtlerimizi de buradan yakabiliyoruz. Aracımızda manuel klimamız bulunuyor arkadaşlar. Onu da görmek isterseniz şöyle bir açalım. Ön cam rezistansımız, arka cam rezistansımız, her şeyimiz mevcut. Çok fazla ses yapmasın, kapatayım. Gelelim şu kısma. Burayı biraz dar olduğu için şöyle göstereceğim arkadaşlar size. Sürgülü bir, bakın. Sürgülü bir yapı burada kullanılmış. Şurada on iki voltluk çıkışımız bulunuyor arkadaşlar. U S B çıkışımız ve burada da Type-C çıkışlarımız yine var. Aracımız otomatik şanzımanla geliyor. Şanzıman etrafı arkadaşlar. Burada piyano black detaylar ve krom detaylarla süslenmiş. Park asistanımız aracımızda var. Geri görüş kameramız bakın burada bulunuyor. Yine sürüş modlarımız da bu araçta bulunuyor. Geri görüş kameramız da bu araçta bulunuyor arkadaşlar. Oldukça hoş bir görüntüsü var. Şimdi şöyle yan kısma doğru dönelim. Burada arkadaşlar sürgülü bir yapı kullanılmış. İçinde yine sigara tiryakileri için küllüklerimiz ve bardaklıklarımız bulunuyor. Elektromekanik park frenimiz bu araçta bulunuyor. Yine yokuş kalkış desteğimiz de bu araçta bulunuyor. Şurada da çok ufak bir saklama alanı mevcut. Buraların çevresi arkadaşlar ön kol dayamaya kadar bakar mısınız? Piyano black detaylarla süslü. Gelelim ön kol dayamamıza. Arkadaşlar ön kol dayamamızın çevresi yine piyano black detaylı ve inanılmaz geniş. Bakar mısınız? Aşırı geniş bir ön kol dayama var. Ve bu araca da yakışır. Ve ileri geri gidiyor onda. Biraz zor yapılıyor arkadaşlar bu. Şuradan ileri geri götürtürebiliyoruz. Gelelim koltuk detaylarımıza. Koltuklarımız full kumaş arkadaşlar ama yanal destekleri oldukça iyi. Şöyle onu da sizlere detaylı bir şekilde göstereyim yandan. Bakın.
Koltuk detaylarımız bu şekilde. Gelelim sürücü tarafına. Sürücü tarafına geldiğimizde şu kısımda arkadaşlar manuel derinlik yükseklik ayarlarımız mevcut. Yine yanal desteklerimiz de oldukça güzel. Evet, gelelim direksiyon detaylarımıza arkadaşlar. Çok şık. Bakın. Direksiyon çevrelerinde buralarda piyano bilek detaylar hakim. Yine bu kısımlarda da bulunuyor. Buradan hız sabitleyicimizi, her şeyimizi ayarlayabiliyoruz. Yine buradan sesimizi açıp kapatabiliyoruz multimedyadan. Bakın onu da sizlere şöyle göstereyim. Oldukça hoş. Tabii ki de Kia amblemimiz çok hoş. Krom detaylarımız yine bu kısımlarda bulunuyor. Direksiyonumuzda deri kaplı bir direksiyon. Şöyle geniş bir görüntü sizler için alayım. Peki F bir kulakçıklarımıza ne dersiniz? Bu kısımlarda bulunuyor. Çevresi yine krom detaylarla süslü. Şuralar komple piyano bilek detay arkadaşlar. Şöyle sizlere geniş görüntüler alayım. Şimdi gelelim arkadaşlar bu kısma. Bu kısımda manuel olarak karartılan bir dikiz aynamız bulunuyor. Aydınlatmamızı yakacak olursak halojen bir aydınlatma bu araçta tercih edilmiş. Buradan gözlüğünüzü koyabileceğiniz bir saklama alanı da bulunuyor. Buraya gelecek olursak arkadaşlar ışıklı bir makyaj aynalığı burada kullanılmış. Yine yolcu tarafında aynı şekilde ışıklı makyaj aynalıklarımız mevcut. Aracımız çok şık arkadaşlar. <laughs> Ben çok beğendim ya açıkçası, tasarımı vesaire her şeyi on numara. Tabi fiyatı pahalı, yalan yok. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu fiyatta bu aracı alabilir misiniz? Alır mısınız? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Arka kısmı da şöyle göstereyim. Aydınlatmamıza en başta bakmıştık. Şimdi de arka kısmına geçebiliriz o zaman. Hadi gidelim. Şöyle enerjimizi de kapatıp anahtarımızı da alalım. Bakın aracımızda köpek balığı sırtı antenimiz de bulunuyor. Görmüşken onu da sizlere söyleyeyim. Şimdi ön koltuk bayağı gerideymiş. O yüzden şu an darım. <laughs> Onu söyleyebilirim ama arka yaşam alanı da oldukça geniş. Malzeme kalitemize başlayalım. Sert plastik, yine krom detaylar şu kısımlarda bulunuyor. Piyano bilek detaylar da kapı kolumuzun çevresinde mevcut. Burada arkadaşlar deri malzememiz bulunuyor. Buralar yine deri. Alt kısmı inelim. Ufak saklama alanımız bu kısımlarda bulunuyor. Yan kapı detaylarına gelecek olursak arkadaşlar. Yan kapıda yine krom detaylarımız hakim, piyano bilek detaylarımız hakim ve deri malzemelerimiz hakim. Şu kısımda yine sizlere şöyle göstereyim. Ufak bir saklama alanı bulunuyor. Koltuğun arka kısmında saklama alanı mevcut. Yine bu kısımda da arkada saklama alanlarımız mevcut. Gelelim mi menfezlerimize? Menfezlerimizin çevresi çok şık. Piyano bilek detaylarla süslenmiş arkadaşlar. İki tane menfez çıkışımız var şurada da. Evet arkadaşlar, bu kısımda da şarj edebileceğiniz çıkışlar bulunuyor. Buraya bakacak olursak şaft tünelimiz oldukça az. O yüzden çok rahat bir şekilde burada oturabilirsiniz.
Bakar mısınız? Şöyle arkadan sizlere görüntüler alayım. Aracımız çok şık arkadaşlar. Multimedyamız da oldukça büyük. Bu araca da yakışır. Çevresi yine piyano black detaylarla süslü. Bakın arkadan sizlere detayları gösteriyorum. Yine arkada arkadaşlar aydınlatmamız bulunuyor. O da halojen. Gelelim mi koltuk detaylarımıza? Arka kısım koltuk detaylarımız. Ön tarafta olduğu gibi kumaş ama farklılığımız burada. Arka kol dayama. Bu arkadaşlar uzun yolun vazgeçilmezi. Burada bardaklıklarımız da mevcut. Bu da komple kumaş. Oldukça güzel. Şöyle arkayı da sizlere göstereyim. Aracımız bu şekilde. Yine burada tutacaklarımız da bulunuyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Aracımızı beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Hepinizi yorum kısmına bekliyorum. Oradan detaylarıyla konuşalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda yeni Kia Ceed aracımızı inceledim. Umarım keyifli, faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.